Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Yeni bir videoyla birlikteyiz.
Bugün de oğlum bana bir sürpriz yaptı neyse. Bu ne Ferdi?
Kalamar anne.
Kalamar.
Kalamar.
Karamar. Kalamer. Kremer.
Kalamar anne.
Karamer.
Bak. Heceleyelim. K
K.
La Mar.
La. Mar.
Heh. Oku şimdi. Bir.
Kalamar.
<laughs>
<laughs>
Evet, kalamar. Yanında yeşilimiz var.
Yeşilliği biliyordu canım kıvırcık.
Bu da sos.
Ne sosu bu?
Tarator sosuydu herhalde.
Taratos.
<laughs> Neydi? Bir saniye olacak. Şimdi bu karides.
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 <laughs> Karides.
Karadaş. Karides.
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 Kalamar.
Kalamar. <laughs> Karides nerede çıktı?
Kalamar.
Kalamar.
Karamar.
Bu kalamar, bu da tarator neydi?
Taratos.
Neydi?
Tarator.
Tarator sosuymuş.
Karadot. Karatos tosu.
<laughs> Tarator sosu.
Taratos tosu. <laughs>
Bu olay şeye döndü. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, <laughs> sarımsaklamasak da mı saklasak oldu.
Sarımsaklı yok da saklı yok. Boş ver olmaz.
Neyse. Bir tane sos. <laughs> Bu kalamar, bu da sos, tarator sosu arkadaşlar. Bir türlü söyleyemedik artık. Anne başla, buyur. Önce sen direkt sostan başladın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu ben şu şekilde yapayım. Batırayım. Yani böyle daha herhalde güzel olur. Bilmiyorum, ilk defa yiyoruz.
Sakın oğlum bu da şoşu mu şuşu mu neyse onu mi gidip de bana yedirme. Bu neden oluyor?
Anne bu da
Bir açıkla bakayım.
<laughs> balık. Balık anne, bu da balık.
Balığı severim ama böylesini hiç görmedim.
Evet, yedikten sonra balığın ne olduğunu söyleyeceğiz.
Bu sosun içinde ne var?
Anne.
Yoksa bulgur mu yediriyorsun oğlum? Bulgur mu attınız içine mi oğlum?
Ha anne.
İçine bulgur mu attın? Ne ördün?
Yok anne.
Sosun.
Bayat ekmek küçük küçük ufanıyor anne. O şekildeymiş. Yani ben de bilmiyorum da gördüğüm kadarıyla.
Hele içinde bir şeyler görünüyor.
Ben masumum. Hepsini Dürdane yaptı. <laughs> Aldık ne yaptı bilmiyorum.
Eline sağlık da kalamar mı, karamer mi, kremer mi?
Bu kalamar. Daha önce <clears throat> yaparım, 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 yaparım dedik. Bugüne nasipmiş.
Benim köyden gelmemi beklediniz.
Evet, senin köyden gelmeni bekledik. Evet, bu da yeşilinden güzel oluyor galiba. Evet anne, tadını neye benzettin?
Vallahi oğlum soğan halkası desem o değil. Balık desem balığın tadı gibi biraz andırıyor. Balığı bana yoğurduna niye yediriyorsun oğlum? Balık.
İşin garibi de zaten balık yoğurtla yenmez. Bakalım biz balığı
Zehirlenirsek görün o zaman.
yoğurtla yiyoruz. Ama yok. Şimdi zehirli bir şey olsa yoğurt zaten onun zehrini alır. Dengelemiş olur. Artı
Babam bize balığı hiç yoğurduna yedirmezdi oğlum.
ya zaten biliyorum artık balık yediğimiz gün kesinlikle o gün bir gün boyunca süt ve süt ürünleri yasaktı bizim evde. Normalde belli bir saat olması lazım herhalde.
Babam hiç yedirmezdi.
Bir gün boyunca kesinlikle süt, peynir, yoğurt, kısacası süt ürünlerinden uzak duruyoruz arkadaşlar.
Onun için de balığına yoğurt yediriyorum bu.
Ama bir yerde benim bir tanıdığım demişti. Adam balıklarına o kadar güveniyormuş ki şey almış. Balık ayran şeklinde. Yani balığı yanında adam her türlü ayranı veriyor. Yani bu da şu demek. Ben balıklarıma güveniyorum. Balığım taze. Normalde taze balıkla bir şey yapmazmış galiba. Öyle derler. Ama bunu <laughs> denemeyin arkadaşlar. Ne olursa olsun. Neticeleri kötü olabilir. Biz de vebal almayan bu noktada.
O zaman niye biz yiyor oğlum?
Hani bundan bir şey olmaz. Herhalde bilmiyorum. Dürdaniye, <laughs> gelinim Dürdaniye güveniyorum yani. Olmaz dedi.
Gelinime güveniyorum ama balığa güvenmiyorum. Yoğurduna balığa güvenemiyorum oğlum.
O bu şekilde önümüze getirip sunum yaptıysa demek ki zehirlemiyor. Kız yoksa bizden kurtulmak mı istiyor bu?
Gelin, gelin benden kurtulmak mı istiyorsun yoksa gelin? Gelinim beni seviyor canım, niye kurtulsun ki?
Sen de beni diskalifiye edip oğluyla Göktuğ'yla kendimi çekecek yoksa?
Öyle olsa biz kendine her zaman diyor.
Hazır 23.000 abonelik bir kanal var.
Çek diyor. Çekmiyor sağ olsunlar. Abone olanlardan da Allah razı olsun. İnşallah daha fazlasını bekliyor.
Nasıl, beğendin mi?
İyi, idare eder.
Yani sossa değişik bir tadı oluyor.
Sostan korkuyorum bak sen fazla yiyorsun, fazla yeme oğlum.
Vallahi fazla yedim. Artık olursa da yapacak bir şey yok. Hastaneye gelirsiniz. Bir tane götür beni arabaya, bir şey olmaz. Acaba hangimizin başında kalacak? Sana mı koşturacak, bana mı koşturacak?
Dur oğlum onu Allah vermesin.
Aman öyle bir şey olmaz zaten.
Öyle olmasın diyorum, balığıyla yoğurt getiriyorsun, sos getiriyorsun. Allah bize yardım etsin oğlum. Balığıyla sosu yedik.
İnşallah bir şey olmaz.
Yok anne, bunun sosu o şekilde. Zaten balıkta değil. Bu balıktan yapılan farklı bir şey. Bunu bu şekilde sunum yapıyorlar. Yanında her zaman veriyorlar. Bir şey olmaz.
Ben yeşilliği fazla yiyeyim de zehirlenmeyeyim.
Evet arkadaşlar, kesinlikle öyle bir şey yok. Bu işin esprisi. Annem de zaten takılıyor. Kalamar. Biz ilk defa tattık. <clears throat> Kalamar yanındaki sos belki daha farklı değişik soslar da olabilir. Zaten yiyenler biliyordur. Zarar vermeyeceğini de yiyenler biliyordur. Annem de şu anda esprisine zaten benim üstüme <laughs> gelmeye çalıştı.
Yok canım, o kadar da değil. Gelin beni zehirleyecek değil. Bunu bilmese yapmaz.
Benim üstüme gelmeye çalıştı. Beni kışkırtmaya çalıştı arkadaşlar. Ondan dolayıdır.
Demek ki biliyor da bizim önümüze sunum yaptı.
Yani beğendin mi?
Beğendim.
Tadı fena değil.
Fena değil.
İlk defa tattık. O yüzden de daha önce yediğimiz bir şeye <laughs> benzetemedik arkadaşlar.
Ama şu olmasın da dedim. Ben ilkinde böyle gelince şu sandım.
Evet, sushi deneyimimizi biliyorsunuz. İzlemeyenler varsa sushi videomuzu da izleyebilirler. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapıp beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. 2000 like. 2000.